Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Mira ile Ege ne yapıyor şu anda?
Bowling oynamaya geldik.
Bowling oynamaya geldik. İlk defa, değil mi?
Ama evet ama anne.
Benim ilk değil, benim ilk değil. İki.
Senin ilk değil.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> De.
Topu en hafifi buymuş ama en hafif dediği en ağırları galiba bu.
Evet. <laughs> Sen onu parmaklarını sokamayacaksın. Böyle komple tutup atacağım bence.
Şöyle tutacağım.
Evet. Öyle bir deneyeceksiniz bakalım.
Şöyle yapacağım.
Evet. Sizin sıra şurada. Bekliyor. Sırayla atıyorsunuz. Geçin yerlerinize bakalım. Evet Ege Bey. Buyurun. Ege'nin ikinci oynayışıymış. Bakacağız. Mira'nın ilk.
Oha, bu ne ağırlık.
İlkinde kaybetmiştim, ilkinde sen al.
Olsun.
Hadi Ege, hadi Ege.
Oyun bu. Kaybedilir, atılır. Geldi geldi labutlar.
Ege gel al.
Al hocam, bir daha sen oynayalım. Player.
Ege atsana. Hadi Ege, hadi Ege.
Haydi Ege. Bak o çizgiyi geçmiyorsun Mira.
Yerden at Ege, yerden.
Aa, çok çok hafif attığının. O neydi ya?
Yanlış yaptım.
<laughs> Elinden kaçtı.
Ama çok hafif attı böyle.
Evet, sen de öğren nasıl atacağını. Evet, ikinci
Saymadım.
öğretiyor. Diyor ki böyle soldan sağa at diyor.
Galiba yapamadım.
Sonra hepsi birden düşer diyor. Buyurun. At sen ya. Senin attığın şeyi gösteriyor. Biraz yaklaş bence. Çok havadan. Çok hava o. <laughs> Bir ben atayım bir tane ya.
Boş ver ama.
Göstereyim ya. Mira sıra sana geldi. Ha?
Ya, sarı nerede sarı?
<laughs> Senin top şeyde bak, sarı top burada.
Sarı nerede?
Sen sarıyı atacaksın.
Ben yerden atacağım.
Hafif top. Sen yerden at da sen kendin gitme ama. <laughs> Topla birlikte gitme. Ha. Evet. Bak böyle böyle yap topu. Geçmeyeceksin onu, evet. Allah. Allah. <laughs>
Boş ver, daha iyi koş.
Ama topu böyle sallayacaksın bir iki kere. Güç alıp öyle atacaksın. Tamam mı?
Böyle
Evet, böyle sallayacaksın. Sonra hop.
gidiyor. Ay geliyor.
Topun gelecek şimdi. Bekle bakalım topunu.
Dur elini sokma.
Elini sokma oralara. Birden fırlar falan.
Dur dikkat et, eline gelir.
Geldi, al bir daha topunu.
Hadi bu sefer yapacaksın Mira.
Şöyle birazcık salla, tamam mı topunu? Bir aşağı bir yukarı.
Şöyle Mira bak.
Öyle değil. Ha. Allah! Kıracaksın yeri.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs> Bir tane ben atmak istiyorum ya.
Ama ben...
Zevkli değil mi? Bu sefer kalanları devireceksin. Evet. Atıyorum.
Hadi anne hadi. Çok yandan değil, bu taraftan ya, buraya kaçacağım.
Ya! Hadi be. Çok güzel gidiyordu ya. Çok güzel gidiyordu ya. Ege gel. Ege'den çaldım bir tane. Gel. Zormuş.
Ege gel.
Sıra Ege'de. Evet. İkinci sıra. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Sağ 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 sağ. Yes. Ha. Ay oradan sekip birkaç tane vursaydı iyiydi. Mira sende.
Sen Mira.
Al topunu. Nerede sarı top?
Anne kaymasın elimden.
Kaymasın işte, sıkı tut. Ayağına düşmesin, çok ağır. Hızlı. Aa, çok hafif. <laughs> İlk defa oynuyor Mira hayatında. Daha çözemedi nasıl atması gerektiğini. Bekle topunu bakalım. Onlar çok ağır diye atamıyoruz. Seninki de çok hafif değil. İstersen bunu dene. Sarıdan daha mı ağır?
Tabii sarıdan daha ağır yani.
Heh, geldi sarı. Sen o parmakların yetişse, o deliklerden tutabilsen daha rahat atarsın.
Öyle mi?
Evet ama öyle tutamaz. Yerde birkaç kere yuvarla Mira, hızlansın. Yuvarla, sonra hızlıca at. <laughs> Aa, yana girdin mi gitti.
Ama anne şöyle bir şey de olabilir. Yandan belki diğer yana gidip verir.
Yok öyle olmuyor. Yan oluklara girdin mi bitti. Evet. Üçüncü deneme. Heh. Vay vay süper gidiyordu bakalım.
Sola gidiyor, sola kayıyor.
Vay sağ, kayma kayma kayma.
Bu zemin kaydırıyor ya.
Ay tam 4 tane gitti evet. Bir tane daha var Ege'nin.
Devirdiğini bir daha deviriyorsun.
Ha?
Devirdiğini bir daha deviriyorsun.
Tabii devirdiklerin gidiyor ikincisinde.
Devirmemek daha iyi.
Ay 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 ay.
Hızlı bak, çok hızlı atınca olmuyor. Çok hızlı
Üstten atmamak gerekiyor. Mira Hanım siz de topunuzu alıp geliniz.
Deneyeceğim.
Öyle zor zor. <laughs> Ay ay zor ayağına düşmesin. Ha?
Ağır.
Ağır tabii. Havadan atma, yer kırılır. Yana ne yapıyorsun ya? Yana atıyorsun zaten. Sen direkt olağa attın. Çok hızlı tam ortadan sallamalısın o topu. Evet, yandan eğlenerek gitti top. Şimdi buradan gelecek. Bekliyoruz sarı topu.
Hadi be.
Mira bir tane senin yerine atıp bindirelim mi ya? Bir puan kazansın Mira. Topu bekliyoruz. Fır fır fır. Bak dönen bir şey var şurada, görüyor musun?
Top onu buraya gidiyor.
Top gelecek şimdi oradan. Hop.
Ha, geliyor geliyor.
Hop fırladı.
Geri gitmesin.
<laughs> Al bakalım. Yerden Mira şöyle bir yuvarla ya.
Benim yerime sen yap hadi.
Ay evet güzel gitti ama yarım gitti. <laughs> Evet bekliyoruz. Çok uzak değil misin?
Hadi hadi.
Aa Ege süper gitti. Hadi hadi. Aa, vallahi süper gitti. 3 tane kaldı. 4 tane kaldı.
Dört. İyi ya iyi.
Ege 4 tane kaldı.
Yavaş attın yavaş. Azıcık hızlı olsa, azıcık hızlı atsan o fazla almayacak. Gidecek.
<laughs>
Niye öyle yaptı? Kendi hakkı var zaten.
Evet kendininkini de atsaydı.
Sen de onunkini de atarsın.
Allah. Süper oldu. <laughs> Tamam sen de Mira'nınkini de at bir tane de Mira'nın puanı olsun ya. Değil mi? Mira. Sana da puan verelim azıcık. Karpuz gibi değil mi Mira bunlar?
Diğerlerine göre daha
E bir onunla dene bakalım, belki daha iyi atarsın. Mira'ya puan gelsin değil mi Mira? Allah.
Ay ay ay. Aa güzel. Hadi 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 hadi. Ay çok hafif ya. Ay. Top çok hafif ya ondan.
Çok sakin.
Allah ya.
Puan versin dedik, puan eksiltti resmen.
Ya of ya, ne olacak şimdi? Sen mi atacaksın? Yine puan alamadık Mira.
Bir tane ağır deneyeceğim, bu ağır.
Ağır top mu? Oo, çok yukarıdan.
Sola sola.
Sola sola yok. Aa, gitti.
Yalnız bak bunu atacağım. Bu güzel top çünkü bak.
Çok ağır. Aynı top mu? Çok yukarıdan ya.
Ya çok saçma sapan atıyorsun, anlamadım ki.
Oo, çok yukarıdan atıyorsun. Sıra sende Miroş. Evet Mira bakalım bu sefer ne yapacak?
Ha. Bütün gücünle ortadan.
Hızlı. Ay. <laughs>
Ya iyi gitti, yanımda kesildi ya.
Olsun ya, olsun ya. Ne yapalım? Bowling nasıl bir şey onu görmüş olduk en azından. <laughs> Ay aman.
Ya en azından bir şey oldu yani.
Olsun, puan kazandık en azından, değil mi? Kaç kazandık? 5. 4, 5. Ege 10. Aa, hadi be, hadi be.
Ha böyle bak tam o sırada sağa girse.
2-3 tane. <laughs>
Baksana yolda sola gitti ya.
Aa. Hadi gel.
Ben mi?
Ne oldu? Baba atacak. Aa.
Sende var.
Mira'da varmış. <laughs> Vay vay, en kötülerini çektim ben de ya. 19, 11. Evet, puanlar bunlar. Ah güzel gidiyor. Hadi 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 hadi. Oo, hepsi birden devrilirmiş.
Hadi.
Vay, hepsi birden, süpersin. <laughs> Çak.
Yanlış atıyormuşum ben.
Ha, hepsini devirdi bak, gördün mü?
Bir tane strike'ım oldu.
Evet, strike.
Bir tane daha verdim.
Yok sana geçti.
Evet, sıra Mira'da. <laughs> Mira çok güzel.
Au!
Baştan söz.
Yalnız
Oo.
Fena değil, fena değil.
elimde kaldı ya.
Aa, güzel attın vallahi Ege, hadi.
Fena değil, ben sana söyleyeyim.
Vay hadi ya, iki tane kaldı.
Hızlı hızlı.
Ege çözdü işi. Ha?
Evet.
Ben hala.
Sen hala çözemedin.
Parmağımda kaldı, o çıkmadı orada.
Hadi bakalım bir daha. Ama onlar zor devrilir artık. Belli olmaz.
Yorma, yorma kendini.
Oo, yer kırıldı Allah. <laughs> Evet, Mira oturdu. Hız aldır Mira, hız aldır.
Şey de yapamıyorum.
Ay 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 ay. Oy. Oy seni yerim. <laughs> Allah. Ay çok. Ay ay.
Hadi güzel oluyordu ama.
Bayağı gitti. Evet, bu sefer gitti. Son el, son el. Öyle daha mı rahat? Bak nasıl hızlı attı. Hızlı atınca devriliyor işte. Aa, bak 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 sen.
Aa baba bak gidiyor. Hadi hadi hadi.
Yamuldu falan.
Ulan.
Allah Allah. Yön değiştirdi.
Çok iyi önde yani.
<laughs> Ama güzel bir falsolu atıştı. Evet. Hadi gel, kim kazandı bakalım. Ne olacak şimdi?
Ege kazandı yani.
50, 52, 17. Ege kazandı.
İlk oyunumu kaybetmiştim.
Tebrik ederiz.
Bütün Spanish boylar bana gülmüştü.
Bak öğrenmişsin. Tebrik ederim. Sizi de ilk oynamanıza göre tebrik ederim. El sıkışalım.
İlkini ben sonuncu oldum ilkinde.
Olsun. Moralimizi bozmayalım. İkinci defada kazanabiliriz Mira Hanım.
Evet.
Biz yine de sizi tebrik ediyoruz. Çok güzel attınız. Görüşmek üzere yeni bowlinglerde. Bay bay. Instagram'dan UmiKids seyretmeyi unutmuyorsunuz. Evet, Mira'yı bayıl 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 Mira. Tamam.